Hangi hayvan olursa olsun hayvancılıkta üst düzeyde verim alabilmeniz için hayvan konforunu çok iyi sağlamanız lazım. Özellikle yılda 6 ayda bir, 6 ayda bir sürüyü genel anlamda bir tırnak bakımından geçiriyoruz. Ayrıca her doğan hayvan da tırnak bakımından geçirilerek sağımhaneye gönderiliyor. Dolayısıyla o işlerimiz aksamadan kesinlikle sürdürülerek devam ettiriliyor. Yani insana nasıl manikür pedikür yapıyorsanız hayvana da aynı şeyleri yapmanız lazım. Çünkü bu hayvanlar bizde hem simental hem de esmer ırkında çalışıyoruz. Çok ağır hayvanlar. Yani 650-700 kilo canlı ağırlığa sahip. O ağırlığı dört ayak üzerinde eşit dağıtabilmeniz için ayak tırnaklarının çok sağlam olması lazım. Ayak sağlığı çok önemli. Hayvan zaten özellikle döl verimi, süt verimi üst düzeyde alabilmeniz için hayvanın ayaklarının sağlıklı olması lazım. Düzgün biçimde tırnaklarını o işle alakalı ustalık işi tabii. O işle ilgili elemanlarımız da yetişmişler. Günübirlik her gün tırnak bakımı yapılmaktadır işletmemizde. Son yıllarda aldığımız çok yüksek düzeyde hem buzağıda olsun hem süt veriminde olsun hayvanların konforlarının çok iyi olduğunun bir göstergesidir.